Şu anda sosyal medyada 229 ya.
O kulübe gelen sayı.
Heh, bunu
Ama öyle bir pompalandı ki haber. Aa, imza 229.
toplanmıyor, seçim yok. Hayır, seçim var. Var seçim. Seçimin olduğunu da herkes görecek zaten. Doğru mu?
Evet.
Seçime şu anda olanlar olacak mı? Şu anda konuşulanlar çıkacak mı? Çıkmayacak mı? Onu bilemeyiz. Ama seçim olacak. Çünkü hep onu anlatıyorum ben başından beri. Sevgili Emrah Tünay mıydı Fenerbahçe Gönüllüler Derneği?
Emrah Bey.
Senin de imza attın.
Ona verdim.
Hocam sen oraya ne için gittin?
Fenerbahçe.
İmza atmak için gittin. Doğru mu?
Attığım imzayı teslim için gitti.
Sen gidip ya bir dakika ya uzun zamandır seninle tablo oynamıyoruz Emrah Başkan diye mi gittin? Hayır. İmza attın hocam.
Tanımıyordum ki bile.
Bak sen imza attın.
Evet.
Resmi imzan Fenerbahçe Kongresi Ahmet Konanç imzayı attı verdi.
Evet.
O kulübe gittiği zaman tamamen resmi mi?
Resmi tabii.
Bitti.
Bitti.
Daha onlar gidecek. O yüzden o rakam da şu anda bak şu anda noterlerden, bütün noterlerden alınan resmi imza sayısına bakmak lazım. Onun da kongre için geçerli olan rakamı geçtiğini yakında göreceksiniz zaten.